Şimdi Ucari Gölü'nün kenarında, Denizli'de Acıpayam bölgesinde buranın meşhur kebabını yapacağız. Ucari kebabı. Hatice ablacığım, malzemelerimiz neler bu lezzetli kebap için?
Evet abi. Şimdi ucarı kebabımız için kuzu etimizin en güzel yerinden, en leziz yerinden hazırladığımız kuzu etlerimiz var.
Bonfile.
Bonfile, tereyağımız var, karabiberimiz var, tuz var, kekik var, domates, biber ve zeytinyağımız var.
Harika.
Biraz lezzetlendirelim yağımızla kuzu etlerimizi, hem yumuşamasını sağlar, etlerimizin hem lezzetlenmesini sağlar. Bu şekilde birbirleriyle ters düz ederek etlerimizi bocalıyoruz.
Marine ediyoruz.
Marine ediyoruz.
Lezzetlendiriyoruz.
Aynen bunları ızgarada içeride pişirdikten sonra tekrar bir işlemimiz daha var. Onu da göstereceğim. Bu önce ızgara olması gerekiyor.
Etlerimizi bir güzel ızgarada kızarttık.
Evet, etlerimiz çok güzel pişmiş.
Vallahi çok güzel pişti.
Şimdi bunları jülyen bir şekilde doğruyoruz.
Tamam. Fırından çıkarttığımız dökme tavamız, tabak.
Fırından çıkarttığımız dökme tavamız. Evet, hemen şöyle
Sesine bakın.
karabiber, tuz.
Etlerimizi koyduk dökme tavamıza.
Evet, etlerimizi koyduk.
Karabiberimizi serptik, tuzumuzu serptik.
Kekiğimizi serptik.
Kekiğimizi koyduk. Et kekiksiz olmaz.
Olmaz. Kesinlikle kekiksiz olmaz.
Etlerimiz şahane görünüyor gerçekten.
Karabiberimizi, tuzumuzu, kekiğimizi ilave ettik. Şimdi yanına domatesle tatlandırmak için şöyle domatesimizi alıp ikiye bölelim.
Tamam. Diğer domatesi de ben koyayım.
Evet, diğer de oraya koyalım. Biberimizi de keselim.
Oh. Yalnız sunumu efsane.
Şöyle, bu şekilde.
Şimdi tadına bakıyorum.
Lütfen.
Çok güzel görünüyor Hatice ablacığım.
Aynen.
Neydi kebabımızın adı?
Görüntü Ucarı kebabı.
Ucarı. Gölden alıyor adını.
Ucarı kebabı. Gölden alıyor adını, ucarı kebabı.
Hemen şöyle sıcak sıcak bakın tadına bakıyorum. Nefis, yumuşacık. Biraz önce baharatlamadan bakmıştım ama baharatlayıp bakalım nasıl oluyor.
Afiyet olsun.
Yumuşacık.
Yumuşacık, çok lezzetli. Yine Acıpayam yöremize ait, Ucarı Göleti'ne ait bir kebabımız.
Çevresi zaten hep bağ, bahçe, tarla.
Evet.
Hayvanlar burada otluyorlar.
Otluyorlar. Kekikle beslendikleri için etler gerçekten çok lezzetli olur. Herkesi bekliyoruz. Tüm ülkemizin bütün yöresel e, gelmek isteyen, yöresel lezzetlerimizi tatmak isteyen, gelecek olan insanlarımızı misafir etmek istiyoruz, bekliyoruz.
Herkes. Harika. Gelin ve bu güzel ucarı kebabını burada tadın. Ama yapmak isteyenler için de bu tarifleri YouTube kanalımda paylaşıyorum. Esirgenç T V YouTube kanalım, Esirgenç Instagram adresim ve yepyeni lezzetler Mutfağım Şahane'de ekranlara gelmeye devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.